Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. 10 Mart itibarıyla Xiaomi'nin 13 ailesi satışa çıktı ve Türkiye'de de dikkat çektiği görülüyor. Benim elimde de Xiaomi 13 Pro var. Şu anda incelemeye başladım ve fotoğraf çekerken gerçekten güzel fotoğraflar çektiğini fark etmiştim ki DXOMARK'ta 10 Mart itibarıyla skorunu açıkladı. Xiaomi 13 Pro testinden ortalama olarak 136 puan alarak bizleri şaşırttığını söyleyelim. Ki puanına baktığımızda Vivo X90 Pro ve 12S Ultra ile aynı puan aldıklarını görüyoruz. Özellikle buradaki ana lens bildiğiniz gibi 1 inçlik sensör, 12S Ultra'da da bulunan 1 inçlik sensör ve burada da benzer sonuçları aldığını görmekteyiz. Üzerinde tabii ki Mate 40 Pro Plus, X90 Pro Plus, S23 Ultra, Pixel 7, Mi 11 Ultra, iPhone 13 ailesi, P50 Pro, iPhone 14 ailesi, Pixel 7 Pro ve Mate 50 Pro ve tabii ki birincimiz Honor Magic 7 Pro'lar, Magic 5 Pro'lar burada yer alıyor. Peki neden bu kadar düşük puan aldı kendi klasmanına göre? Bunları burada hep beraber göreceğiz. Özellikle hemen kamera özelliklerinden bahsedelim. Arka kameramızda ana kameramız 50 megapiksellik 1 inçlik bir sensör, 23 mm'lik ve f1.9 diyafram açıklığı sunan sensörümüz. Ultra geniş açılı sensörümüz 14 mm dengi f2.2 diyafram açıklığı sunuyor ve yine 50 megapiksel. Tele lensimizde yine 50 megapiksel 75 mm dengi f2.0 lensimiz yer olduğunu söyleyelim. Puan detaylarına baktığımızda 136 ortalamanın 136'sı fotoğraf, 60'ı bokeh, 70'i ön gösterim, 143 zoom ve 129 video puan aldığını görüyoruz. Puanların böyle yakın hallerine baktığımızda fotoğrafta en düşük puanı otofokusta almış. Videoda da yine otofokustaki en düşük puanı aldığını görüyoruz. Fokus puanı kendi içerisindeki en zayıf halkası olarak görmekteyiz. Ama direkt artılarına ve eksilerine baktığımızda özellikle fotoğraf ve videoda çok güzel detay verdiğini ve patlama durumunun çok olmadığını bizlere söylüyor. Yüksek dinamik aralık, yani işte ters ışık ya da karanlık ve aydınlık alanların aynı anda görüldüğü fotoğraflarda özellikle düşük ışıkta bile çok iyi bir zoom kabiliyetine sahip olduğunu söylüyor. Demek ki grenlenme vesaire az oluyormuş. Doğal bir beyaz dengesinin olduğu ve parlak alanda bu işte beyazı patlatmadan doğal bir denge sağladığı ve özellikle genelde çok iyi bir renk verdiğini bizlere söylüyor. Zoom'da özellikle yakın yerde orta ve tele zoomları yaptığınızda çok iyi sonuçlar verdiğini söylüyor ki ben de 2x ve 3.2x'i kullandığımda oha ne kadar güzel zoom'u var diye kendim düşündüm. Negatif taraflarına baktığımızda bazı durumlarda özellikle yüksek kontrastlı alanlarda işte yine bu patlama dediğimiz durumların düşük de olsa yapılabildiği söyleniyor. Halo dediğimiz o böyle taşmalar ya da istemsiz çıkan renk bozulmalarının olduğu görülmüş. Bir diğer yandan özellikle bastığınız anda çekme, yani şipşak fotoğraf denemede birazcık büyük ihtimalle 1 inçlik sensörün etkisiyle gecikmenin olduğu bahsedilmiş ki buradaki durumda otofokus hatalarının olduğu söyleniyor.
Hemen bir tane örnek fotoğrafımıza baktığımızda gerçekten iki tane siyahi bir arkadaş var. Üzerlerinde mor ve mavi renkleri görüyoruz ama gökyüzü çok güzel bir şekilde çıkmış. Alt taraftaki işte yeşillik çok iyi bir şekilde çıkmış ve üstlerindeki mor ve mavi montlar çok düzgün ve güzel görünüyor. Renk tonlarının da farklarını net bir şekilde anlıyoruz. Öndeki abimiz biraz daha siyah, arkadaki ablamız birazcık daha belki kendi makyajından kaynaklı olabilir. Daha açık bir siyahlık bizlere sağlıyor. Fotoğraf kıyaslamalarına geldiğimizde Xiaomi 13 Pro, 12S Ultra ve X90 Pro Plus'la yine özellikle arka taraftan ters ışığın alındığı bir fotoğraf çekilmiş. 13 Pro'ya baktığımızda arkadaki renkleri düzgün bir şekilde vermiş. Yüzlerde birazcık kontrast kaybı olsa da renk dengesi güzel bir şekilde sağlanmış. Yine aynı puandaki 12S Ultra'ya baktığımızda arka tarafta renklerin biraz daha kaybolduğunu, yani patladığını ve beyaza kaçtığını görüyoruz. Yüzlerde de bunu hissediyoruz. X90 Pro Plus ise özellikle arka tarafta ve önde çok fazla kontrast dengesini sağlayamadığını görüyoruz. Yani puan dengi olan rakiplerden kontrast dengesi 13 Pro'nun daha iyi bir deneyim sağladığını görüyoruz. Direkt birinci ile kıyaslama yaptığımızda ise fark net bir şekilde ortaya çıkıyor. 13 Pro ile çektiğimiz fotoğrafta arka taraftaki renk doygunluğu hiç fena olmasa da, yine arka taraf güzel olsa da öndeki siyahi abimiz ve ablamız da gerçekten böyle bir beyaz şerit geçmiş gibi hani bir patlama ve kontrast dengesizliği var. Aynı fotoğrafı aynı yerden Magic 5 Pro ile çektiğimizde ise gayet net. Gölgeler çok iyi bir şekilde, arka taraf net, arka taraftaki ağaç da gökyüzü de siyahi ablamız ve abimizin bütün detayları da üstlerindeki renkler de güzel bir şekilde çıktığını görüyoruz. Özellikle düşük ışık performansına baktığımızda Xiaomi 13 Pro daha önce bahsettiğimiz o oda çekildiğinde birazcık böyle sıcağa kaçan ama yerinde bir fotoğraf ortaya çıkarıyor. 12S Ultra'ya baktığımızda detayları ortaya çıkarabilmek için biraz daha soğuk bir fotoğraf ortaya koyuyor. X90 Pro Plus ise gerçekten çok sıcak bir şey yapıp gerçeklikten uzaklaşmış. Burada aslında yine en güzelinin Xiaomi 13 Pro olduğunu söylemek mümkün. Bu gecikmeyi göstermek için ise iki tane fotoğraf görüyorsunuz. Normalde abi ayağı hareket ettirdiği anda, belki de abla bilmiyoruz. Yani oradaki kişi hareket ettirdiği anda aynı anda deklanşöre basılmış. Xiaomi 13 Pro'da hiçbir şey görmüyorsun. Sanki adım atıyormuş hissiyatı var ama normalde orada topa vurduktan sonrasını çekebiliyor ve renkler böyle birazcık mora çalıyorken Honor Magic 5 Pro daha topa değmeden net bir şekilde hızlıca deklanşörü alıp arkadaki netlikleri ve renk doygunluğunu çok iyi bir şekilde çıkarttığını görüyoruz. Honor'a buradan tebrik etmek lazım. Gerçekten yüksek puanı niye aldıklarını göstermiş. Oda koşullarında düşük ışık bir ortamda yapılan çekimde Xiaomi 13 Pro'ya baktığımızda ve özellikle yüze yakınlaştığımızda yüzde detayların birazcık blurlanarak kapanmaya çalışıldı ama genel toplamda güzel bir fotoğraf çıkardığını görüyoruz. Magic 5 Pro'ya geçtiğimizde öndeki camın detaylarını çok iyi bir şekilde görüyoruz. Abinin detayları çok iyi ki yakınlaşıp yine göz ve burun detaylarına, kaş detaylarına baktığımızda mükemmel bir detayı bizlere sağlamayı başarıyor. Gerçekten buradaki güzel bir durum olduğunu görüyoruz. Bu sefer bokeh kısmına geldiğimizde Xiaomi 13 Pro ile yine en iyisi Magic 5 Pro kıyaslanmış. Xiaomi 13 Pro'nun kendisine baktığımızda renkler gayet güzel.
İşte ablanın detayları görülebiliyor. Bokeh efekti de net bir şekilde verilmiş vesaire, güzel diyoruz. Ama Magic 5 Pro'ya geçtiğimizde aslında ablanın ten renginin birazcık böyle sıcaklaştırıldığı ve arka tarafta yapay bir bokeh atıldığını görüyorsunuz aslında. Çünkü Magic 5 Pro'da mesela ağaç birazcık bokeh'e kalmış, arka taraf daha derin bir bokehteyken 13 Pro'ya döndüğümüzde ablanın saçlarından bile hissedilecek şekilde aslında derinlik değil, direkt oraya bir yapay zeka ile atılmış bir şey gibi ki ağaç Magic 5 Pro'ya nazaran aynı hizada gibi olmalarına rağmen daha bulanık duruyor Xiaomi 13 Pro'da. Bir diğer yandan özellikle geniş açıya baktığımızda Xiaomi 13 Pro'nun gerçekten iyi bir geniş açıya sahip olduğunu, renk doygunluklarının güzel, çok hafif böyle birazcık bozulmaların, hani patlamaların olduğunu ama göze kötü gelen hiçbir şey olmadığını görüyoruz. 12S Ultra'da gayet güzel çıkarmış. Vivo X90 Pro Plus ise birazcık daha böyle parlak yaptığını görüyoruz. Yani birazcık fotoğrafı patlattığını görmekteyiz. Orta seviye bir zoom'da, yani Xiaomi 13 Pro'nun zoom kısmına geldiğimizde ise Xiaomi 13 Pro iyi bir şekilde genel fotoğraf sağlarken Magic 5 Pro'ya nazaran detayları azalttığını görmekteyiz. Son olarak tabii ki videolara baktığımızda renk dengeleri vesaire iyi olsa da birazcık odak sorununun olduğunu burada net bir şekilde görüyoruz Xiaomi 13 Pro için. Yani Xiaomi 13 Pro aslında kendi seviyesindeki rakiplerden, yani bu sene çıkan işte X90 Pro Plus ve bir önceki nesil 12S Ultra'dan daha iyi sonuçlar verdiğini bizlere gösteriyor. Yani 12S Ultra'da daha iyi bir Xiaomi 13 Pro varken günümüzde çıkan Pixel 7 Pro, Magic 5 Pro, işte iPhone 14 Pro gibi cihazlara nazaran birazcık geride kaldığını görüyoruz ki kendim de test edip nasıl sonuçlar verdiğini sizlere aktarmış olacağım. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu fotoğrafları, videoları gördüğünüzde sizin düşünceleriniz, değerlendirmeleriniz nelerdir? Lütfen bunları da yorumlar bölümünde bırakmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir DXOMARK değerlendirmemizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.